Can Holding ile ilgili bir kayyım ataması geldi. Yani suçlamalar ne? Yani aslında bunu e, Muhammed Yakut da ifade etmişti. Türkiye'nin en büyük kara para aklama şirketi Can Holding'tir demişti. Ne yapıyorlar? Bu herkes tarafından biliniyor aslında. Sigara kaçakçılığı yapıyorlar. Kaçak sigarayı artık orijinalmiş gibi paketleyip vergisiz piyasaya sokup satıyorlar. Buradan elde ettikleri bir gelir olduğu söyleniyor. Ve e, çok ciddi yatırımlar yapmıştı. Show T V'yi, Habertürk'ü, Bloomberg'i, işte Doğa Kolejlerini vesaire hepsini alan bir sürü şirketi vardı ve bu yüz yirmi bir şirkete kayyım atandı. Yine A K P yanlısı gazetecilerin söylediğine göre seksen sekiz milyar liralık kaynağı belirsiz para tespiti yapılmış. Ee, ama şöyle bir şey var. Şimdi soruşturma iki bin yirmi iki yılında başlatılmış. Ben eski bir Maliye Bakanlığı personelim. MASAK'ın Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun nasıl çalıştığını biliyorum. Günlük inceleme yapar. Günlük. Günlük para hareketlerini, aşırı yükselişleri veya işte kara para potansiyeli bulunan böyle önemli harcamaları sürekli izler ve sistem üzerinden izler. iki bin yirmi ikiden beri bu adamların bunu yaptığını MASAK görmedi mi? Elbette gördü. Görmemesi mümkün değil. Baktıysa tabii. Baktıysa görmemesi mümkün değil. Ama bakma dedilerse bakmamıştır. Peki burada ne amaçlanıyor? Yani zaten kara para aklanan bir şirkete bu satış, Show T V'nin satışı vesaire neden onaylandı? Burada hükümetin bambaşka bir tespiti var. Tam biat operasyonu diyoruz. Yani bu Show T V Bloomberg çizgisi bile artık Recep Tayyip Erdoğan'a medyacılık anlamında yeterli gelmiyor. Tam biat eden, hükümetin sürekli lehinde çalışan, en küçük ortada yorumu bile yapmayan yayın kuruluşlarına ihtiyaç var. Bunun için bir operasyon yapılıyor. Bilerek e, üzerine kayyım atanabilecek, T M S F'ye devredilecek bir şirketin satın alması sağlanılıyor. Bu geçmişte de oldu. Ondan sonra bu şirketin zaten kara para aklama problemi var, suçu var diye T M S F'nin eline geçiyor ve T M S F'nin eline geçmesi ne demek? Artık rejimin tam kontrolünde medya, tam kontrolünde eğitim demek. Yani medya ve eğitim sektörlerinde güç dengelerini yeniden kurma hamlesi anlamına gelen yorumlar da yapıldı. Şamil Tayyarsa başka bir tarafına dikkat çekti. Konunun Can Holding'in arkasında aslında A K P içindeki kavganın taraflarından biri olan başdanışman Mehmet Uçum e, Can Holding'e destek veriyor diye, işte devlet içi uzantıları da tasfiye edilmeli diye aslında Mehmet Uçum'u hedef aldı Şamil Tayyar. Daha önce de hedef almıştı. Yani aslında böyle klikler savaşı gibi görünse de birileri için alan temizliği, medya ve eğitim üzerinde yeni kontroller, böyle otoban gibi birilerine yollar açma anlamına geliyor açıkçası.